Bakın Tufan Bey, açık konuşacağım. Eğer hedefinize ulaşmak istiyorsanız öldürdüğünüz aile avukatı bunu sağlamaz. Önce babanızdan kurtulmalısınız.
Kate nerede?
Ona kısa bir süre ulaşamayacaksınız.
Sakın teşkilatın eline geçti deme. Seni kendi ellerimle boğarım.
Hayır, güvenlik sebebiyle acil bir iş için yurt dışına çıkması gerekti. Orada görüşmeleri de vardı zaten. Onları da halledip gelecek.
Benimle ne zaman iletişime geçeceğini söyledi.
Muhtemelen varır varmaz.
Bir sorun yok yani.
Yok. Bir gelişme olursa ben size bilgi veririm zaten.
Bir şey mi var? Neye bakıyorsun sen?
Aradığınız çözümü size getirebilirim Tufan Bey.
Benim bir çözüm aradığımı nereden çıkardın?
Bana kızmayın lütfen. Ben sadece hizmet etmekle görevliyim size. O yüzden işleriniz sekteye uğrasın istemem.
Sen ne geveliyorsun ağzında?
Sizi kurtaracak şey çekmecedeki zehir şişesi değil. Daha güçlü bir silaha ihtiyacınız var.
Ne gibi mesela?
Ejder. Ejder'in döndüğünü duydum. Siz daha önce tanışmadınız ama artık abisi öldü. Sürgünü de bitti. Yapamayacağı şey, üstlenemeyeceği bela yoktur. Eğer ikna ederseniz onu hem bu işten başınızı ağrımadan kurtulursunuz hem de çok büyük bir müttefik kazanmış olursunuz.
Ejder. Nasılsın baba?
Niye ilgileniyorsun?
İlaçlarını aldın mı sen? Bak, ben bunca zaman senin için pek çok şey yaptım. Ama sen bana düşman olmayı seçtin.
Ama ben seni önemsiyorum.
Sen beni kandırmaktan başka hiçbir şey yapmadın.
Paranı daha anlamlı ve önemli şeylere harcamak seni kandırmak mı oluyor şimdi?
Her neyin peşindeysen <laughs> dilerim Allah'tan elinize ayağınıza dolaşsın.
Anne ve babanın duası kabul olur derlerdi de ben inanmazdım. Evet, bu aralar bir şeyler elimize ayağımıza dolanıyor ama biz bunlara pabuç bırakacak insanlardan değiliz. Senden öğrendiğim en iyi şey neydi biliyor musun baba? Sorunlarına yüzleşmek ve onlardan kaçmamak. Ben de tam olarak onu yapıyorum. Bana bu gücü sen verdin. İstediğimi yapabilme gücünü. Ama şimdi onu elimden alamazsın. Sen aramızdan ayrıldığında her şey çok daha kolay olacak. Ölüm de, yaşam da benim elimde. Baba.
Efendim?
Altay, nasılsın oğlum?
Yorgun.
Sokaklarda mıydın?
Vazife, yapacak bir şey yok.
Hala geç değil, gelebilirsin. Çok daha konforlu bir hayat hazırladım senin için. Ha?
Milyonlarca insanın kursağından çalarak.
Yine mi aynı konuyu konuşacağız?
Ben değil, sen açıyorsun her seferinde. Niye aradın beni?
Biliyorsun vaktim sınırlı. Ölümle yüz yüzeyim artık. Geç olmadan beni bir kere daha dinlemeni istiyorum.
Doktorlar ne diyor?
Gerçekten merak mı ediyorsun? Doktorların hepsi aynı şeyi söylüyor. Orası önemli değil. Gelecek misin?
Ortalık karıştı biraz. İşler biraz hafiflesin. Bakarız.
Peki. Bekleyeceğim evlat. Seni görene kadar ölmeyeceğim.
Hiç yalan söylemeyeceğim. Babanla konuşmanı duydum.
Ortalıkta gizlenecek bir şey kalmadı artık. Buyurun Neslihan Hanım.
Kalkmasaydın. Böyle bir resmiyete gerek yok.
O konuda kafamı fazlasıyla karıştırdınız. Kusura bakmayın. O yüzden hiç riske girmiyorum.
Bundan sonra her yerde Altay Bey, Neslihan Hanım yani.
Aynen öyle. Sınırlar belli. Tam istediğiniz gibi.
Babanla aranızdaki problemi çözemediniz sanırım.
Biz de kaçtı o tren.
Ne istiyor?
Son bir kez konuşmak.
Altay, bunu söylemek benim haddime değil. Zaten ne yaşadığınızı da bilmiyorum. Ama ona izin ver. Bırak senden özür dilesin. İstersen özrünü kabul etme. Ama sonra çok pişman olursun. Ve sen pişman olduğunda seni bundan kurtaracak bir baban olmaz. Çok yoruldunuz Altay Bey. Yine kahramanca mücadele ettiniz. İyi istirahatler.
Neslihan. Sana verdiğim sözü unutmadım. Er ya da geç sana babanı bulacağım. Albay Nazım'ı bulup sana getirmeden görevimi tamamlamış saymayacağım.